Sevgili gençler merhabalar. Köklü sayıların 3. dersinde birlikteyiz. Konu anlatımına devam ediyoruz. Sonsuza giden kökler. Karekök içinde 6 artı, karekök içinde artı 6 ve böyle sonsuza kadar gidiyor. Dikkat, kök derecesi kaç? 2. Eğer içinde verilen sayı ardışık, bitişik yani yan yana olan iki tane tam sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyorsa o zaman bu sorunun pratik yolu vardır. Eğer arada artı varsa bu sayıların büyük olanı cevaptır. Demek ki sorumuzun doğru cevabı kaçtır? 3'tür. Yine kareköklü bir ifade yani derece 2 toplama diye gidiyor. Eğer içindeki sayı ardışık, bitişik iki tam sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyorsa pratik yolu vardır. 30 demek 5 kere 6. Arada artı olduğu için bu sayıların büyük olanı cevaptır. Arkadaşlar eğer arada eksi varsa bu sayıların küçük olanı cevaptır. Ama yine dikkat edelim. Kökün derecesi 2. Ve arada eksi var, sonsuza kadar gidiyor. 72 arkadaşlar ardışık, bitişik, yan yana olan iki tane tam sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor. Arada eksi olduğu için bu sayıların küçük olanı cevaptır. Aynı şekilde 132 demek 11 çarpı 12'dir. Arada eksi olduğu için bu sayıların küçük olanı cevaptır. Cevap 11'dir. İsterseniz gelin bunların bir tanesini uzun yollan çözelim. Arkadaşlar şu soruyu alalım. Bakın. Kök içinde 30 artı kök içinde 30 artı kök içinde 30 ve böyle sonsuza kadar gidiyor. Sorumuzun doğru cevabına istersen x diyelim. Şimdi neye x dedik? Karekök 30 artı karekök 30 artı sonsuza kadar gidiyor. Gençler altını çizdiğim yere dikkat ederseniz burada da karekök 30 artı karekök 30 yine sonsuza kadar gidiyor. Eğer bunun hepsine x dersek arkadaşlar burada ne olur? X olur.
Şimdi bizim denklem arkadaşlar en üstteki kök, bakın şu kök 30 artı şuraya x demiştik, x eşittir x. Her iki tarafın arkadaşlar karesini alırsam 30 artı x eşittir x kare olur. Sol taraftakilerin hepsini sağ tarafa atarsam sol tarafta 0 kalır. O da x kare eksi x eksi 30 olur. İkinci derece denkleminin köklerini bulacağım çarpanlarını ayırarak. Eksi 30 demek eksi 6 çarpı 5'tir. Çarparsak eksi 30, toplarsak eksi 1. Kökler bunların zıt işaretlisidir. Bu denklemin bir tane kökü 6'dır. Biri de eksi 5'tir. Bu sorunun cevabının negatif olma şansı yok. O zaman cevap kaçtır? 6. Evet gençler, konu anlatımına devam ediyoruz. Eğer sonsuza kadar arkadaşlar çarpma diye gidiyorsa kökün derecesi 3, 3, 3 aynı şekilde devam ediyor. O zaman pratik olarak derecesini bir azaltacağız. Ben 3'ü bir azaltırsam 2 eder. 2'yi yazmaya gerek yoktur. O zaman içindeki sayı kaç? 4. O da dışarıya kaç diye çıkar? 2. Yine gençler çarpma diye gidiyor. Derece 4, 4, 4, dikkat edelim. O zaman Mehmet Hoca dedi ki dereceyi pratik olarak bir azalt. 4'ü bir azaltırsam 3 eder. Kökün içinde 125 var. O da 125, 5'in küpü 3'ler gider. Cevap kaçtır? 5'tir. Eğer arkadaşlar çarpma diye gidiyorsa demek ki dereceyi ne yapacağız? 1 azaltacağız. Eğer bölme diye gidiyorsa dereceyi 1 arttıracağız. 3'e 1 eklersem 4 eder. 16 biliyorsunuz 2 üzeri 4'tür. 4'ler gider. Cevap kaçtır? 2. Eğer bölme diye gidiyorsa dereceyi bir arttıracağız. Burada derece gizli 2. Bir arttırırsak 3 eder. 8 2'nin küpü 3'ler gider. Cevabımız kaç olur? 2. Gençler bir daha. Eğer çarpma diye gidiyorsa dereceyi bir azaltacağız. Evet, çarpma diye gidiyorsa dereceyi bir azaltacağız. Bölme diye gidiyorsa dereceyi bir arttıracağız. Toplamalı olursa arkadaşlar bu sayıların büyük olanı cevaptır. Çıkarmalı olursa bu sayıların küçük olanı cevaptır. Evet, geldik gençler köklü sayılarda 4 işleme. Önce toplama çıkarma.
Aynı ifadeleri toplayıp çıkarabilirsiniz. Mesela kök 5'e elma derseniz 2 elma burada var. 4 elma da burada var. Toplarsak 6 elma eder. Yani 2 kök 5, 4 kök 5 daha. Bu önündeki sayıları topluyoruz. 2, 4 daha kaç? 6. Ama 6 kök 5. Burada da aynı ifadeler var. Mesela kök 2'ye armut dersek 6 armuttan 4 armut çıkarsa 2 tane armut eder. Arkadaşlar kök içindeki 8'i 4 çarpı 2 yazabiliriz. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Burası 2 kök 2'dir. 18 9 çarpı 2. 9 dışarıya 3 diye çıkar ama dikkat. Bir de kökün önünde 2 var. 3 kere 2 6 eder. Ama 2 kök dışına çıkmaz kalır. 50 25 çarpı 2'dir. 25 dışarıya 5 diye çıkar. O da 5 tane kök 2 eder. Dikkat ederseniz toplanan ifadeler aynı. O zaman 2 kök 2, 6 kök 2 daha 8 kök 2. 8 kök 2'den 5 tane kök 2 çıkarsa 3 tane kök 2 olur. Arkadaşlar 12 4 çarpı 3 yazabiliriz. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Önünde 3 var. 3 kere 2 6 kök 3 eder. 27 9 çarpı 3'tür. 9 dışarıya 3 diye çıkar. 3 tane kök 3 olur. 20 demek 4 kere 5'tir. 4 dışarıya 2 diye çıkar. O da 2 kök 5 olur. Dikkat! 45 9 çarpı 5'tir. 9 dışarıya 3 diye çıkar. Bir de kök önünde 2 var. O zaman 3 ile 2 çarparsam 6 tane kök 5 eder. Bakın burada da kök 3 var. Burada da kök 3 var. O zaman bunları kendi aralarında toplayıp çıkarabiliriz. Burada da kök 5 var. Burada da kök 5 var. Bunları da kendi aralarında toplayıp çıkarabiliriz. 6 tane kök 3'ten 3 tane kök 3 çıkarsam 3 tane kök 3 olur. 2 kök 5, 6 kök 5 daha 8 tane kök 5 olur. Böyle kalır. Şimdi köklü sayılarda çarpmayı nasıl yapacağız? Eğer çarpılan sayıların kök dereceleri aynı ise aynı kök derecesi içinde bu sayıları birbiriyle çarpabiliriz. Ama eğer çarpılan sayıların kök dereceleri aynı değil ise bu dereceleri eşitledikten sonra çarpma yapabiliriz.
Bakın burada çarpılan iki sayının da kök derecesi aynı. O zaman aynı kök derecesi içinde bu sayıları çarpabiliriz. O da 2 kere 8 16 eder. O da dışarıya kaç diye çıkar? 4. Burada çarpılan 3 sayının da kök derecesi aynı. Aynı kök derecesi içinde verilen 3 sayıyı da çarpabiliriz. O da 5 kere 2 10. 10 ile çarparsak 100 eder. 100 de kök dışına kaç diye çıkar? 10. Burada verilen sayıların kök dereceleri aynı. Arada çarpma var. Aynı kök derecesi içinde verilen sayıları çarpabiliriz. O da 2 kere 4 8 eder. 8 2'nin küpüdür. 3'ler gider. Cevap kaç olur? 2. Burada çarpılan iki sayının arkadaşlar kök dereceleri aynı değil. Burada gizli kaç var? 2. 2 ve 3 en az kaçta eşitlenir? 6'da. O zaman ben bu 2'nin 6 olabilmesi için 3 ile çarparsam 6 eder ama eğer ben burayı 3 ile çarptı isem içindeki sayının üstünü de 3 ile çarpmam lazım. 2'nin üstündeki gizli biri 3 ile çarparsam 2 üzeri 3 eder. Burada sadeleştirme yapıp tekrar eski haline dönebiliriz. Bu 3'ün 6 olabilmesi için gençler 2 ile çarparsam 6 eder. İçindeki sayının üstünü de ne ile çarpmak zorundayım? 2. Dereceler aynı oldu. O zaman aynı kök derecesi içinde verilen sayıları çarpabilirsiniz. O da 6. kuvvetten arkadaşlar. Tabanlar aynı ise üslü sayılarda çarpım durumunda ise üstler toplanır. O da 2 üzeri 5 eder. O da 6. kuvvetten 2 üzeri 5'i 32 diye yazabilirsiniz. Bölme de çarpma gibidir. Eğer böleceğiniz sayıların kök dereceleri arkadaşlar aynı ise aynı kök derecesi içinde bunları birbirine bölebilirsiniz. Ama kök dereceleri eşit değilse eşitledikten sonra bölme yapabilirsiniz. Burada bölünen sayıların dikkat ederseniz kök dereceleri aynı. Aynı kök derecesi içinde sayıları birbirine bölebilirim. 8'i 2'ye bölersek 4 eder. O da karekök 4 kaçtır? 2.
Burada çarpma ve bölme var. Ama verilen 3 sayının kök derecesi aynı. Aynı kök derecesi içinde verilen sayıları arkadaşlar çarpıp bölebiliriz. 30'u 15'e bölersem 2 eder. 45'i 15'e bölersem 3 eder. 18'i 3'e bölersek 6 eder. 6 burada var, bir de 2 burada var. 6 kere 2 12 eder. 12 4 kere 3'tür. 4 dışarıya 2 diye çıkar. O da 2 kök 3 olur. Arkadaşlar burada çarpma ve bölme var. Ama kök dereceleri eşit değil. Bakın burada gizli 2 var, burada 3 var, burada 6 var. Bunları en az 6'da eşitleyebilirim. Ben bu 2'nin 6 olabilmesi için 3 ile çarparsam 6 eder. 2'nin üstündeki gizli 1'i de 3 ile çarpmak zorundayım. Bu 3'ün 6 olabilmesi için 2 ile çarpacağım. Buradaki 2'nin üzerindeki gizli 1'i de 2 ile çarparsam 2'nin karesi bölü alttaki sayının aynısını yazdım. Dikkat ederseniz 3 sayının da kök derecesi aynı. Aynı kök derecesi içinde verilen sayıları çarpıp bölebilirsiniz. O da 6. kuvvetten arkadaşlar. Tabanlar aynı ise çarpım durumundaysa üstler toplanır. Burayı 2 üzeri 5. 2 üzeri 5'i 2'ye bölersek 2 üzeri 4 olur. Sadeleştirme yapabiliriz. 2'ye bölersem 3 eder. Bunu 2'ye bölersem 2'nin karesi. Şu 4'ü 2'ye bölüyorum. 2 eder. 2'nin karesi. O da arkadaşlar küp kök 2'nin karesi kaç olur? 4 olur.